Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz detoks nedir, nasıl yapılır? Liv Hospital Ulus, diyetisyen Özgenaz Kazan, beslenme ve diyetetik uzmanı. Detoks, vücudunuzu yeniden canlandırmak ve sağlıklı bir yaşam tarzına adım atmak için harika bir fırsattır. Beslenme alışkanlıklarınızı düzenleyerek, su içimini artırarak, düzenli egzersizle birleştirerek ve özel detoks içecekleriyle destekleyerek bedeninizi içeriden temizleyebilirsiniz. Detoks nedir, nasıl yapılır? Detoks, vücudu zararlı maddelerden arındırma sürecidir ve genellikle bir dönemlik diyet ve yaşam tarzı değişikliklerini içerir. Bu süreç sağlığa odaklanarak toksinlerin eliminasyonunu hedefler. Ancak detoksun bilimsel temeli ve etkinliği konusunda görüş ayrılıkları bulunmaktadır. Detoksun detaylarına ve potansiyel faydalarına dair daha fazla bilgiye geçmeden önce bu popüler sağlık trendinin ne olduğunu anlamak gerekir. Neden detoks yapılır? Bazı insanlar genel sağlıklarını iyileştirmek, enerji seviyelerini artırmak veya kilo vermek gibi hedeflere ulaşmak amacıyla detoks uygulamalarına başvurabilirler. Sigara içme, aşırı alkol tüketme veya sağlıksız beslenme gibi kötü alışkanlıkları bırakma süreçlerinde detoks uygulamak isteyebilirler. Bunun yanı sıra sindirim sorunları, şişkinlik veya hazımsızlık gibi semptomları hafifletmek amacıyla detoks yapma düşüncesi olabilir. Ayrıca bağışıklık sistemini güçlendirmek ve hastalıklara karşı direnç artırmak amacıyla detoks uygulamak isteyenler olabilir. Detoks yapmaya karar vermeden önce bir uzmana danışmalı ve bireysel ihtiyaçları değerlendirmelisiniz. Detoks nasıl yapılır? Detoks uygulamadan önce genel sağlık durumunuzu değerlendirmek ve detoksa uygun olup olmadığınızı belirlemek için bir sağlık profesyoneliyle görüşün. Bol miktarda su içmek vücudu temizlemeye ve toksinleri atmaya yardımcı olacaktır. Günde en az 8 su bardağı içmeye çalışın. Sağlıklı, doğal ve besleyici gıdalarla beslenmeye özen gösterin. Sebzeler, meyveler, tam tahıllar, protein kaynakları ve sağlıklı yağlar içeren bir diyet tercih edin. İşlenmiş gıdalar şeker, tuz ve katkı maddeleri içerir. Bu tür gıdalardan kaçınmak detoks sürecini destekler. Antioksidanlar bakımından zengin olan yeşil çay vücudu destekler ancak aşırı miktarda tüketilmemelidir. Ayrıca alkol, sigara ve aşırı kafein gibi toksinlerden kaçının. Düzenli egzersiz yapmak vücuttaki toksinleri terleme yoluyla atmanızı sağlar. Detoksun faydaları nelerdir? Detoks, vücudun toksinlerden arındırılması amacıyla yapılan bir süreçtir. İşte detoksun faydaları. Vücudu potansiyel olarak zararlı toksinlerden arındırmayı hedefler. Bu karaciğer, böbrekler aracılığıyla gerçekleşir. Detoks sırasında sağlıklı beslenme, hidrasyon, enerji seviyelerini artırır. Sağlıklı beslenme, bol su içme ve stresten kaçınma gibi detoks stratejileri bağışıklık sistemini güçlendirir.
Detoksun faydaları nelerdir? Detoks bazı insanlar için şişkinlik, hazımsızlık ve diğer sindirim sorunlarını hafifletmeye yardımcı olur. Ayrıca ödem attıran detoks sırasında vücuttaki toksinlerin atılması cildin daha parlak ve sağlıklı görünmesine katkıda bulunabilir. Detoksun zararları nelerdir? Bazı detoks diyetleri vücudun ihtiyaç duyduğu besinleri yeterince alamamasına neden olabilir. Bu durumda vitamin, mineral ve diğer önemli besin eksikliklerine yol açabilir. Detoksun zararları şunlardır. Detoks sırasında kalori alımının kısıtlanması veya belirli besin gruplarının tamamen çıkarılması enerji seviyelerini düşürür. Detoks sırasında aşırı sıvı tüketimi elektrolit dengesizliklerine yol açabilir. Bu durum kalp atışlarında anormalliklere ve diğer sağlık sorunlarına neden olabilir. Özellikle çok düşük kalorili detoks diyetleri kas kaybına yol açabilir. Bu da metabolizmanın yavaşlamasına ve zayıflama yerine kas kaybına sebebiyet verir. Ayrıca detoks uygulamaları bazı kişilerde yeme bozuklukları riskini artırabilir. Aşırı kısıtlama ve kontrol bu tür sorunlara yol açabilir. Bu sebeple detoks diyeti alanında uzman kişiler eşliğinde kontrollü şekilde yapılmalıdır. 3 günlük detoks diyeti. Kahvaltılarda taze meyve suyu, yulaf ezmesi, badem ve taze meyvelerle başlayarak güne enerjik bir başlangıç yapılabilir. Öğle yemeklerinde renkli sebze salatası, zeytinyağı ve limon sosuyla dengeli bir vitamin alımı hedeflenirken, akşam yemeklerinde ise protein ve lif açısından zengin seçenekler tercih edilmelidir. Izgara somon, fırın tavuk göğsü ve tavuklu sebzeli wok gibi yemekler sağlıklı protein ve sebze alımını desteklerken kepekli esmer pirinç, kepekli bulgur ve esmer pirinç gibi tam tahıllarda diyetin lif içeriğini artırır. Ara öğünlerde ise ceviz, badem, elma dilimleri, Hindistan cevizi içeren smoothie gibi atıştırmalıklar, sağlıklı yağlar ve lif içeriğiyle tokluk hissini destekleyerek gün içinde dengeli bir beslenme sağlanır. Sıkça sorulan sorular: ne kadar süreyle detoks yapılır? Detoks süresini belirlerken dikkate almanız gereken en önemli faktör sağlığınız ve bireysel ihtiyaçlarınızdır. Uzun süreli veya aşırı kısıtlamalı detoks uygulamalarından kaçınmak, sağlıklı bir yaşam tarzına odaklanmak ve sürdürülebilir beslenme alışkanlıkları geliştirmek genellikle daha iyidir. Detoks süresi konusunda daha fazla bilgi almak için bir sağlık profesyoneliyle görüşmek önemlidir. Kimler detoks yapmalıdır? Fast food, işlenmiş gıdalar, şeker ve aşırı tuz içeren bir diyet vücudun toksin birikimine neden olabilir. Bu durumda sağlıklı beslenme alışkanlıklarını teşvik etmek amacıyla detoks düşünülebilir. Ayrıca sindirim sistemi sorunları detoks uygulamayı düşünen kişilerin motivasyon kaynağı olabilir. Bunun yanı sıra kilo verme veya kilo kontrolü hedefleri olan bireyler detoksun metabolizma hızını artırarak veya sağlıklı beslenme alışkanlıkları kazandırarak bu hedeflere katkıda bulunabileceği düşüncesiyle detoksa yönelebilir.